Ben Mert de bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk Samet?
Loadout! Loadout oynuyoruz ve yanımda da Semih var.
Evet.
<laughs> Başlangıç.
<laughs> Yanımızda Mert var.
<laughs> Evet, bu beni gördüğümüz son videolardan birisi herhalde sayın seyirciler.
Evet, Minecraft videosunda da öyle demiştim.
Dediğim gibi ben... Aynen değil mi? Minecraft videosunda da öyle dedim.
Evet.
Ama oha.
Oha dur, gece yarısı olmasa 4 nokta iyi bak. 4 noktayı ver.
4.4 noktaya versin.
Gece olmasın, geceyi sevmiyorum. Oha kaç kişi var lan böyle? İnşallah aynı takıma düşeriz Semih diyeceğim, aynı takıma düşüyormuşuz.
İnşallah. Sen, yan yanayız da inşallah. Biz parti olduğumuzdan.
Oğlum partide olduğumuz için sağ üstten hazır de.
Evet.
Oğlum sağ şey demedin mi? Partide olduğumuz için aynı şeyde olmaz mıyız?
Aynen işte partide olduğumuzdan aynı takımda oluruz büyük ihtimal.
İnşallah. Semih inşallah.
İnşallah. <laughs> Yani öyledir yani. Parti 4-5 kişiden fazla olmadıkça aynı takımda oluyorsun.
Oğlum valla burada 4-5'ten fazla var oğlum, burada 10 kişi var.
Hayır oğlum, parti değil bu şey.
Ha tamam, anladım.
Bu oyuncu sayısı.
Anladım tamam.
Herkes geceye verip sonra 4 noktaya veriyor. Dur ben de yapacağım. Yaptım.
Zarar yapma oğlum, yapma. Neyini yaptın oğlum, neyini yaptın?
Dur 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 dur.
Start oyunu başlatamıyor musun? Sen kurucusun şu an.
Hayır oğlum, birisi herkes ready olmadan başlatamıyorsun.
Kim o ready yapmayan ya?
<laughs> Bilmiyorum, piçin teki yapmadı, bekleyeceğim.
Atın lan onu.
15'i kim olduğunu bilmiyorum ki ya.
Aynen göstermiyordu bunu herkese. Aha al 7 oldu. Herkese tik işareti var ha. Aha, tamam oh be.
Heh, oh tamam. Hazır mısın Toraman?
Hazırım. Kara Murat.
Hadi bakalım. Aynı yerdeyiz.
Aynı yerdeyiz evet.
Okey. Okey okey. Yalnız silahlarım benim çok çıksın. Seninkileri de merak ediyorum.
Oğlum benim bir tane roket atarım var. <laughs> İlk başta verilen silah, bir de ışın kılıcım var.
İyi. Kılıç mı?
Ay kılıç <laughs> silahım var pardon.
<laughs> Şunlar roket ama bayağı geliştirdim.
Mert silahlarım adını ne yaptım biliyor musun?
Dövüşmek ne?
Birini MRT 210, birini ZRT 31.
Dans dans.
Aa bu ne lan çıplak herkes?
Aa, dans ederken vurdular.
Lan amına koyayım. Oğlum herkes dip dibe, bu ne?
Oğlum öldüm ya. Dans ediyordum, adam bana sıktı.
The enemy has scored first.
Öyle eline vereceğim.
Öldü, sonunda öldürdüm onu ya.
Oo, oo,
Aa kase atmış. Kase atmış abi de.
KSC piçlerden nefret ediyorum. 2009.
Oyundaki aim sistemi değişmiş.
Ay! Evet, bomba.
Oyundaki aim sistemi değişmiş. Aa! Hassiktir, kendime vurdum, o öldürdüm Semih'i.
Oh, yeah.
The score
Helal.
Arkandayım.
is now tied.
Gel gel gel, benle gel, benle gel. Aa aynı karakteri seçmişiz lan.
O, ikimiz de zenciyiz.
Lan!
Oraya.
Oo süper vurdum, Allah öleceğim ama Semih çok mallıca bir yere düştüm.
Öldürüyorum ben. Öldürdüm.
Semih buraya yardıma gelsene.
Score posted.
Dur şuna bağlayayım. Geldim. Neredesin?
You are in the lead.
Bak görürsün beni zaten.
Gel.
Hassiktir Allah'ım, elektrik atanlardan nefret ediyorum ya.
Ben de elektrik atıyorum kanki.
Ama roketimde elektrik var.
Nasıl yapıyorsun onu?
Şeyde kanki Weapon Craft var ya.
Evet.
Mermi sağ altta mermi var işte seçeneklerde. O mermiyi değiştirip elektrik yapıyor.
Bir de oyun bazen böyle takıla takıla gidiyor. Sende de oluyor mu?
Bana ara sıra böyle nadiren oluyor.
Hayır o anlamda değil, böyle vurulunca böyle. Bak takıla takıla gidiyor.
Ha, vurunca vurulunca
FPS normal. Oo.
ben kendi kendimi vurdum da oluyor bana o.
Aynen aynen, bende de öyle oluyor işte. Kendi kendimi vurdum ama.
Hop iki kişiyi aldım lan. Aa benim kilimi aldım.
Hediye falan diyor lan, ne oluyor?
Evet. Puan.
Kendi kendimi vur. Ben kendimi öldüreceğim ya.
Ne yaptın lan?
<laughs> Oha lan ne yaptım böyle ya? Etim çıktı.
<laughs> İntihar etti herif.
Oğlum midem bulandı lan. Yemin ediyorum midem bulandı.
Silahın da çok yüksekmiş kanki.
Aynen.
Kanki ben hem şey ekledim, dağılıyor böyle parçalara ayrılıyor bombalar. Hem de şey elektrik yani kıyamet silah dönüştü şu an.
Aynen. Aynen bak sinir oluyorum işte ondan. Oo süper vurdum, yürü.
Öldürüyoruz hadi. Ananı
Oo yine ben attım, yine ben öldürdüm ya.
Yani helal olsun. Orada mı?
Yine kendime vurdum, mal malıyla titriyorum ya.
El bombası. Kaç Mert.
El bombası nasıl atılıyordu bu oyunda?
C.
Oo yine öldürdüm. O abi bana zehir attı oğlum. Şuna bak. Lan ölüyorum Semih. Semih.
Neredesin? Gel.
Allah Semih bak, Charger diye biri vuruyor oradan.
Charger nerede lan?
Dur bekle. Ben saldırıyorum yok.
Gördüm.
Aa bak Charger.
Gördüm. Elektrik şutu.
Oo süper, az canlı bak. Oo öldü lan o.
Ay bomba bomba var. Öldüm. Bombaya öldüm.
Destekte geldi. Birine herhalde yardım etmiş.
Ben adamı öldürdüğüm gibi başkasının bombasına öldüm ya. İnanamıyorum.
Öldürdün değil mi adamı?
Helal olsun Mert. Sen oyun birincisisin. Ben oyun ikincisiyim.
Bir kişi daha aldım.
Ya takım çok kötü oynuyor ya da biz çok iyi oynuyoruz.
Ben çok iyi oynarım. Ben bu oyunu iyi oynarım da işte bakma. Allah! Ulan adamlar base'i değişiyor lan.
Bu oyunda saçmalamak çok zevkli ya. Bir confirm yap.
O ikisi beni alamadı lan, şaka gibi.
Orada yanında kill var.
Lan! Amına koyayım. Ödüm patladı.
Ölme! Desteğe geldim.
Aynen son anda kurtuldum yani. Adam yanımda adam varmış, haberim yok.
Düş bizim adama sıktım yanlışlıkla. Hoppa! Ta nereden nereye roket atıyorum. Müthiş azimliyim. Arkandayım. Sen gittin. Ben geliyorum. Bizim takım yeniyor oğlum. Mahvediyoruz herifleri. Başlangıçta beni öldürdüler ama herkesten intikam aldım.
Aynen. Semih 5.
O değil de adamlardan şey düşüyor kanki. Tüp düşüyor. Onları topla.
Aynen aynen, can veriyor herhalde onlar.
Yok şey işte puan yapmanı sağlıyor. Hediye falan geliyor onlardan bazen.
Aa bomba. Kaçamadım.
Oo, Charger canına bakar mısın?
Abi
Canı yok lan adamın. Oğlum şaka gibi.
adam nasıl etti yani? Üfleseler ona
Lan oyun aşağı indi. Allah Allah. Lan ölüyorum.
baygınlık geçir. Ölüyorum lan, bana da azmetti herifler.
Lan oyun aşağı indi amına koyayım. FPS düştü lan oyun aşağı indiği için. Ha tamam düzeldi. Bir daha muhtemelen aşağı inecek.
Öldüm. Kolum koptu.
Benim de bacağım, benim de kolum koptu.
Kolum. Oo, geriye doğru koşarken ateş edebilme benim bu oyunda en çok sevdiğim özellik. Oo! Abi bak benim elimdeki silahın olduğunu bilen insanlar köşelere kenara çekilmesin, köşedeyken tecavüz edebiliyorum bu silahla.
Oh siktir. Destekli intihar ne lan?
Valla senin sayende adam aşağı düştü veya kendi kendini öldürdü. Of.
Ha o zaman intihar etmek bu oyunda işe yaramıyor.
Evet.
Yine de veriyor puan sana. Ana.
Puan veriyor, kill veriyor mu bilmiyorum.
O birini yine aldım. Ben arada kendime sıkarak dibimdeki adamları öyle alıyorum ha.
Ben de kendime sıkıyorum bazen yani. Aa bomba attı şerefsiz.
Neredesin lan sen? Yine oyun takılıyor bak oğlum, kendime vur.
Ben ebesinin da
Bu oyunda kendinize vurmayacaksınız. Böyle iğrenç bir şey olur.
<laughs> aynen abi adamı öldürdüm ve intihar ettim ya.
Yemin ediyorum bok gibi oluyor yani.
Yo, ben niye la ışın atıyorum? Helal olsun lan Mert. Adama geldim ruh diye vurdum. Hediye aldım. Aa adam. Adam. Ben mermi. Oh.
Semih Allah ölüyor.
Aa, bomba attı buraya.
Semih!
Aşağıda kaldım. Aa, kendi bombamı ölmek istemiyorum. Heh. Adam charger burada. Adam. Ah.
Öyle sıçarlar abi.
Oh. Oh.
Aha.
Benim 1000 dolar mı? Neydi lan bu oyunun parasının şeyi? İsmi.
Mavi bir şeydi ama.
Aynen mavi bir şeydi.
Lan dibimizde adam var. Ha öldürdüm.
Nerede? Ay öldüm.
Semih oyun sonuncusu oldun amına koyayım yani.
Aynen öyle bir ölmüşüm ki oyunun dördüncü, ay üçüncülüğüne tam biraz ciddi oynamanın vakti.
Bomba nasıl?
Gel!
<laughs> Bomba nasıl atılıyordu Semih?
Kim ciddi ya? Ha?
Bomba.
C C.
Ama C'ye basmak çok zor oluyor PvP esnasında ya.
Aynen. Onu değiştirebilirsin. Orta tuş vesaire bir şey yap.
Oha biri dönerli bomba attı.
Dönerli bomba. Benim lan o. Aa, ya
İki kişiyi almanın reddedildin diyor lan.
şey yani başkasının ay kendi adamının şeyini alınca reddedildi oluyor. Yani puanını reddediyorsun düşmanın. Aa!
O siktir. <laughs> Kendimi patlattım amına koyayım.
Of! Bomba attı. Kim attı? O bombayı dibime attı. Ye öldü.
Allah!
Ne oluyor lan?
Kendimi öldürdüm. Ben o yüzden fazla para gitmedi ona. Yeah bitch.
Boğulma sesi geldi. AS atasım geldi. Yapamadım. Geber lan. Yeah, öldürdüm. Bak ciddi oynamanın zamanı geldi demiştim derken. Ya, saçmalıyorsun Semih, git.
O siktir. O siktir Semih bir bana seni taraftan sıktı bayağı bir ha.
Oh. Eyvallah, intikamımı aldım.
Kill denied.
Allah.
Aa, beni o öldürmemiş.
5 captures remain.
Lan bacağım gitmiş ama. İskeleti bacakla oynuyorum.
<laughs> Benim kafam yoktu lan bir oyunda.
<laughs> O siktir. Harbi mi?
Gözlerim gitti sadece.
4 captures remain.
Aa ben alacaktım onu ya.
Kill assist. 3 captures remain.
O de kazanıyoruz kanki. 3 adam daha öldürmemiz lazım.
Bitiyor mu oyun?
3 adam öldürüp puan şeyini alınca, tüpünü alınca. Yo, yo.
Semih alalım onu bebeğim.
Aldım.
Aa!
Kim bomba attı?
Bu ben at. <laughs>
2 captures remain.
Ağzına sıçayım senin. Ölüyordum az daha bomban yüzünden.
Sen benim bombamı ölebiliyor musun?
Tamam, bir kişiyi öldürdüm. Şimdi aha orada da
Kill assist.
Yeah.
bir kişi öldürdü.
1 kill. You have
Onu al. Heh, aferin. Zafer bizimdir.
Zafer. Yani birinci benim tabii ki de. Hı hı.
Evet.
La, bir de hareket falan yapıyor. Onu nasıl yapıyorlar? Onu nasıl yapıyorlar Semih? Adam dans ediyor, gördün mü?
Şey lan. Hey lan. Ben dans ediyorum. O adam benim. Sonuncu olmuşum neredeyse. <laughs>
Oh yeah.
Çok iyiydi.
Dur dur.
Evet, level atlamış mıyım?
Günlük ödül gelmiş bana. Akıllıca seç diyor. Ortadakini seçtim.
Ben de orta.
350 Bluetooth. Ha, Bluetooth'muş bak.
Aynen.
Bu arada para birimi Bluetooth arkadaşlar.
Aynen. Ha, bak, benim 200 daha Bluetooth kazanmam lazım.
Rumor Park, Rumor Park çok güzel herhalde. Bilmiyorum öyle mi? <laughs> Güzele benziyor çünkü. Aa bir dakika bir dakika, ben silah yapımına geldim Semih.
İşte bak abi bir sürü özel şey Türk yaptın mı oyunu?
Mert 1'e geldim. Özelleştir dedim. Oradan mermilerden hangisini seçeceğim?
Bak şimdi. Roket atarına mı? Neye geldin?
Roket atarıma geldim.
Roket atarına geldin. Sağ altta işte
Mermiler orada tam hangisi o hangisinin olduğunu nasıl anlayacağım?
birinci bak. Soldan birinci. En aşağıda olan şey var ya, böyle birkaç tane bir şey var ya. Beş tane şey var.
Valla 1, 2, 3, 4, 5 tane mermisi var.
Yani beş tane beş tane mermi var.
Ateşli ateşli var.
İşte oradan şey seç. Tıkla.
Parça tesiri, sıçrama yapışkan. Bunlar ne? Eğik atış, tribişon. Tribişon ne oğlum?
<laughs> İlk defa sen.
Sağlık var, Tesla var. Hangisi mi? Ama o türünün adı ne onun?
Şey, onun türünün adı Tesla. O elektrik olan.
Tesla diye bir şey yok. Varmış.
Tesla var abi, elektrik şeyde.
2000 paramış. Babayı alsın benden anca.
Babayı alsın o benden, babayı. Römork parkına ver oyunu ya, rastgele harita falan vermiyor.
Yok, ben vermedim, rastgele başkası versin. Hadi bakalım, yine aynı takımdayız. Tabii ki her zaman aynı takımda olacağız zaten. Boş boşuna de söylememe gerek yok da ben silah şeyi almayı unuttum.
Aynen.
<laughs> Alev almayı unuttum da neyse artık.
Oğlum en iyisi benim attığım bomba lan.
Yani bomba iyi.
Harbi diyorum.
Bomba iyi de alev daha iyi. Alevi açabilmek için de önceden elektrik kullanmak gerek.
9, 8, 7, 6, 5,
O yüzden.
Direkt.
2, 1.
<laughs> Yemin ediyorum araya bir bomba attım. İlk kanı ben aldım.
<laughs> O çok iyiydi.
Aynen aynen.
Ay nerede? Ay biz bunu mu açtık?
Evet bu güzel değil mi? Bok gibi aslında.
Güzel de toplayıcı kim?
Daha belli değil. Karşı taraf olabilir. Ha pardon, her takımda bir tane oluyor değil mi?
Bir tane aynen. Ben değilim top.
Plutonium gathered by opposing team.
Toplayıcı aha, hard cheese'miş bak, hard cheese'miş.
The enemy has scored first.
Topla. Toplasana.
Hard cheese <laughs> mal.
Toplamıyor bu, savaşıyor salak.
Lan!
Toplasana. Al ben de mavi atıyorum kanki.
Oo orada tane Creeper altın görünüyor.
Neyi?
Pardon, Creeper altınmış. Ben adamları her zamanki gibi rush...
Allah!
The enemy has scored.
Biri sıkıyor bir yerde. Aa, arkamdaymış adam.
Her zamanki gibi ben adamları rush atmayı seviyorum.
Aynen ben de rush bizim işimiz. Kutsal çubuğumuz.
Oo öldürdüm zaten.
The enemy lead has grown.
Toplayıcıya yardım et. Toplayıcı ölürse başkasına geç. Allah! Öldü.
Oraya süper bir bomba gönderdim ama onu başka toplayıcı aldı.
Plutonium secured by opposing team.
Aynen.
Oğlum elektrik yiyince herhalde biz böyle şok dalgası yüzünden böyle oluyor.
Plutonium gathered.
Aynen. Bende de elektrik var.
Az siktir.
Aha elektrikçi geldi.
Orospu.
Ben de elektrik attım kafasına. Hoppa.
Aynen Semih, o işte o orospu var ya işte onu hiç sevmiyorum.
Hop. Elektriğe karşı elektrik ulan. Gelsin buraya. Nereye gitti? Ah canım kalmadı lan.
By opposing team.
Şimdi nerede? Benim cana ihtiyacım var.
Yardım edin Semih.
Nerede? Neredesin? Nerede? Geliyor. Geliyor.
Allah oyuna bir şey oldu.
C.
Bak takıla takıla Creeper Hunter var karşıda.
Skor yaptık. Düşman
Arkada Creeper Hunter var arkada.
nerede?
Aa burada.
Tüm.
Plutonium secured.
Oğlum düşmanın toplayıcısına saldırmamız lazım. Yoksa skor yapıyorlar hep böyle. Skor yapıyor. Ah. Oğlum gerideyiz.
The enemy has scored.
Oğlum bizim toplayıcılar bir şey toplamıyor ki, topluyormuş lan.
The enemy lead has grown.
Topluyor da çok yavaş bizimkiler. Aha.
Score increased.
Düşman toplayıcısı burada bir yerde. Aha burada.
Benim ağzına sıçarım, hemen hepsini veriyorsun onların. Yürü yürü bizim koruyucuya yürü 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 yürü.
Helal olsun. Helal olsun. Adamın eline verdin. Koş. Cana.
Allah lan kim sıkıyor? Allah lan dibimizde adam var. Lo!
Nerede? Gördüm. Uzaktan yardım etmeye çalışıyorum.
Benim of birim bir şey yap. Attı oraya, görmedim ne yaptı.
Aa, aa, aa.
Bomba burada. Aa, ben de öleceğim lan.
Bizim toplayıcı güzel kaçıyor ama ha.
Allah! İki yerden dalıyorlar. Bomba! Gelme! Elektrik atıyor. Of, öldürdüm. Allah. Birisi öldürdü. Füze arkanda. Füze. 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 <laughs> Adamlar füze. Füze var.
Nerede füze? Aa! Oğlum bu oyunu valla bug'dan mıdır nedir bu oyunu?
Bu oyunun bug'ı yok ya. Şu an benim karşılaştığım önemli bir bug'ı.
Abi süper oynuyorum.
Allah.
İlk defa böyle iyi oynuyorum ya.
Allah. Allah. Allah.
Kurtarıcı kim oğlum? Kurtarıcı ölse var bizi geçse kurtarmıyordu hiçbir şey ya.
Berbat oynuyorum kanki. Adam öldürmemişim ben. Anca destek şey falan, asist falan yapmışım. Yardıma geldim. Gözlerim var. Çekmen lazım bunu.
Geri geldik. Ne? Pan.
Kafam var, gözlerim yok.
The enemy has scored.
Çekmen lazım. Dur yanına gel. Bak. Gel.
Dur Semih dur. Ölmeden. Al toplayıcı.
Ha, toplayıcı benim lan.
Çabuk oğlum koş.
Aa!
Oğlum çok uzak yere gitti.
Aa!
Koy oraya, koy oraya. Tamam o yakında bir tane var, onu da al, onu da al, onu da al, onu da al, onu da al.
The enemy has 5 captures remaining.
Aa, alamıyorum. Aldım. Kafamı gördün mü?
Gel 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 buraya gel, buraya gel. Buradakini de al, buradakini de al, buradakini de al.
Neredekini?
Bak buradakini al, gel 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 gel.
Aa.
Adamlar geldi Semih.
Aa, koru beni. Koydum.
Koruyorum. Korudum.
Kafam yok benim. Nasıl vuracaksınız?
Korudum.
The enemy has 4 captures remaining.
Biri yukarıdan sıkıyor bak. Çabuk koy birisini koy.
Yine intihar ettim.
Toplayıcı ben olsam mı? Beni kimse öldüremez de. Baksana oğlum 14'e 5 oynuyorum.
Aynen, sen şu an Legend'ısın oyunu. Oğlum ben o kadar adam aldım. Benim o adamlarımı niye saymıyor bu
The enemy has 3 captures
Hep KS atıyorlar çünkü.
oyun?
Allah!
Vay uçlar. Ben düşmanın şeyini öldürmeye gidiyorum. Toplayıcısını derken
Abim anan... Oğlum kaç kişi sıkıyor bana ya?
adamın eline verdiler. C. C değil.
The enemy has 2 captures remaining.
Al, öldüm ya.
Kendimi bile bazen öldürebiliyorum düşün.
Ben de yapıyorum onu ben. Az önce yaptım ya toplayıcıyken. De yalnız 5 dakikada en hızlı toplayıcı ben yaptım galiba. En hızlı toplayıcılığı. Hayır, aşağı düştü. Ada.
Oğlum şu an kendim varım, kendim yokum.
You are the collector.
Kendin varsın, kendin yoksun. Evet. Bomba attılar.
Nasıl mantık?
Öldürdüm. Yo hayır. Kase attı yine biri. Ulan hiç. Aa, düşman toplayıcısını buldum. Ağzına sıçıyoruz iki kişi. Öl. Yeah. Yine bana vermedi kili ya. Sokacağım.
Sana hep KS atılıyor lan senin harbiden bak.
Ne yapayım?
Toplayıcıymışım amına koyayım.
<laughs> Ah, düşman toplayıcısını gördüm.
Helal, biri bana yardım etti.
Canım çok az.
The enemy has only one capture remaining.
Aa, can buldum. Aldım canı. Ah.
You have lost.
Lan kaybettik.
Evet abi. Ben toplayıcı olana kadar kimse şey yapmadı ki.
Oğlum 20'ye 5 oynamışım ya.
Düşman toplamadı ki. Bakayım. <laughs> 0'a 9 bu ne ya?
Lan H'ye basıyorum, niye dans etmiyorum?
Sen değilsin ki oğlum, bizi göstermiyor. Vay anasını satayım.
Seviye 3 olmuşum seviye.
Aynen ben de. O 5000 şeyim var lan. Dur ben hemen
Aynen 5007.
alevi açayım ben hemen silahla.
Ben de biraz modifiye yapacağım beyler. Oyunu indirin oynarız değil mi sen?
Aynen seyircilerle oynarız. Şey yap.
Ya bu ışık kılıcı kötü aslında.
Işın kötü de kullanmayı bilenler bayağı var.
Abi bak ben canını roket atarla azaltıyorum ama ışına geçiyorum. İkisini de alıyorum sonra. Bir dakika dur, şunu değiştireceğim biraz abi. Yok böyle değil herhalde. Yok pardon, silah yapımına geleceğim.
Ateşe geçiyorum ben abi. Ateş. Benim artık silahım ateş.
Özelleştirin. Çok fazla abartma bence be.
Yok abi ateş iyidir ateş.
Abi roket Tesla benim full sınırsız mı kalıyor?
Evet abi evet.
Peki geri bombaya dönebiliyor muyum?
Oyunda Aa yok öyle bir şey yapamıyorsun. Tesla'yı diyelim ışında açtıysan bu şey yapamıyorsun. Bombada yeniden kullanamıyorsun.
Her mesela Tesla'yı aldım abi.
Ha.
Sonra geri yumruğa dönmek istiyorum.
Ha, onu yapabiliyorsun.
Oo hemen aldım kanka.
Ama şey yapamıyorsun işte. Bir ışın için Tesla aldın ya. Daha sonra roket için aldığın Tesla'yı kullanamıyorsun.
Alamıyorum. Ateş niye alamıyorum? Ateş 3400. Vay eben amına koyayım.
Ben kanka ışına ateş aldım.
<laughs>
Rokete Tesla.
Ne roket roket roket.
Rokete rokete ışın ay rokete ışın diyorum <laughs> ya ne diyorum ben?
<laughs> Sen ne diyorsun Semih?